Onu tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum ona. İyi ki de çekilmiş. Dedeme oy kazandırdı. Kızanlar AKP'ye verecektir. Biraz kızanlar CHP'ye verecektir. Kendi partisine de gidebilir ama iyi yapmış.
Bence Trabzon vatandaşı bu olayı kumpas olarak değerlendiriyor. Bence bir kumpas var ortada. Kaset olayı aynı kasette gelenler kasette göndermeye çalışıyorlar diye düşünüyorum. Oyların da gene sol kesime gideceğini tahmin ediyorum. Ama burada insanımız genelde uyanık olmasını diliyorum ben. Vatana ve millete nasıl bir oyun oynandığını görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bunu söylerken illa şu partiye bu partiye oy verin diye demiyorum. Ama insanlarımız bu oyunu görmesi gerektiğini tahmin ediyorum. Öyle düşünüyorum ben.
Hayırlı olsun. Ne diyelim, zaten olacağı da buydu zaten. Her iki tarafa da hayırlı uğurlu olsun. Dur bakalım pazar günü kim ola, kim kala, kim bayrağı taşıyacak, kim götürecek. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun. Allah'ı onu bilemiyoruz. Bu bizim insanlarımız çok bilmece. Cin gibiler. Kime nereye ne vereceğini iyi hesap yaparlar. Onun için bizim insanlarımız hakkında herhangi bir yorum yapmak istemiyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun.
Şansı yoktu. Şimdi geleceğe dönük olarak herkes hayatta karşılaşma yapsın. Cebine göre, ekonomik durumuna göre, sosyal ortama göre kararını versin. İnşallah iyi olur.
Türkiye'nin gerçek gündeminde değerlendirilmesi gereken en önemli konulardan bir tanesi oydu. Gerçekten güzel bir olay bu. Fakat bugün Ankara mitinginde onu Millet İttifakı'nın otobüsünün üstünde de görürsek bu sefer çekilme amacı yerine ulaşacaktır. Şayet beyanatları, şeyleri Millet İttifakı'ndan yana olursa amaç yerine ulaşmış olacaktır. Muharrem İnce Türkiye siyasetinin vazgeçilmez bir ismidir. Kendisini sever sayarız. Allah yolunu açık eylesin. Muharrem Bey'in oyları şöyle söyleyeyim, bütün partilere dağılır. Yani sadece böyle kalıp halinde gitmezler. Niye gitmezler? Z kuşağının belli bir oyu var. Hani şöyle söyleyeyim, çok AK Parti'ye gitmez. CHP, İYİ Parti'ye gelir yani bu dağılan oylar. Yani fazla bir şey gitmez onlara. O yüzdeye vurursan dediği gibi 10-20, o da herhangi bir yekün teşkil etmez. Ama iyi oldu. İnşallah bundan sonra yarın akşam daha da iyi olacak inşallah.
Açımızdan belki iyi oldu. Bilmiyorum. Oylar bize gelirse AK Parti olarak hayırlısı hangisi olsun, tabii ki AK Parti'den yanayım. Yani daha şehitlerimizin kanı kurumadı. Yapılanları inkar edenler yarın bize ne yapacaklar ki?
Ne söyleyebilirim? Her şey gözüküyor. İnşallah pazar günü akşamı balkon görüşmesinde buluşuruz, bilmiyorum yani. Hayırlısı olsun her şeyden önce.
Gerekeni yapmıştır bence. Diğerlerinin anlattıklarına göre yani herhangi bir baskıyla değil, kendi iradesiyle bence çekilmiştir. Doğru olan da yapmıştır.
Anda bir karşılığı olmadığını anladı herhalde. Gider ayakta muhalefeti suçlayarak gitti. Yani adam akıllı şuna verin kardeşim diye de ayrılabilirdi bu işlerden ama hala muhalefete muhalefet yapmaya devam etti. Yani pek yakıştıramadım kendisine. Yine de yani son anda bir hayırlısı olacağını düşünüyorum seçimde. Eşit kayar. Yani kararsızlar da atmıştı Muharrem İnce'ye. %1,5 oyu vardı. 0,75 Kılıçdaroğlu'na gider, 0,75 de Erdoğan'a gider.
Vallahi herkesin hürriyeti elinde, anlamam, değerlendirmem. Muharrem İnce birkaç defa bir aşağı bir yukarı bir şeyler yaptı. Kişi kendi işini kendi bilir. Oyları bugüne kadar dinlediğimiz kadarıyla ve tabandan CHP'lidir. Oyları Kılıçdaroğlu'na gitmesi lazım. Biz öyle istiyoruz yani. İstirhamımız o.
Akşener nasıl altılı masadan kalktı bir oyun çevirdi? Muharrem İnce de o şekil düşünüyoruz. Teşekkür ederim.
Muharrem İnce'nin bütün oyları AK Parti'ye gidecek. Neden diye sorarsam buna, biraz önce beyefendinin dediği gibi dedi ki biraz önce bir bağlayıcılığı vardı Muharrem İnce'nin. Ama bıraktı. Ben gençlerin de yani ona verecek gençlerin de AK Parti'ye vereceğini düşünüyorum esasen. Değerlendirmesini aslında şöyle kazanamayacağı normalde belli. Muharrem İnce'nin kazanamayacağı belliydi. Kökeninde zaten Cumhuriyet Halk Partisi'ndeydi. Cumhuriyet Halk Partisi'nden koparken belirli bir kitleyi alıp geldi zaten. Ama yani baktığınız zaman Muharrem İnce'nin partisinde hep vatan milleti böyle terörden uzak tutan, ülkeyi bütünleyici bir siyaset rolü izlediği için biraz daha diğer partiye kayacağını düşünüyorum. Ha, Cumhuriyet Halk Partisi de bizim partimiz, AK Parti de bizim partimiz, MHP de bizim partimiz. Allah ülkemiz için hayırlara vesile olmasın. Teşekkür ederim.
Muharrem İnce sanki konuşmasına bakarsan mecbur bırakıldı gibi. Biraz baskı altında kalarak çekildi gibi bir hislerim var. Yani öyle gözleniyor konuşmalarına başlıyor. Bakalım Allah hayırlısını nasip eylesin. Vallahi benim görüşümü sorarsan yani bu sol partiden geldiği için hepsi sol partiye gitmez.
Yarısı AK Parti'ye gider. Kızgınlar var, küskünler var. Onlar AK Parti'ye gider. Geri kalan da Kılıçdaroğlu'na gider. Benim görüşüm bu.
Muharrem İnce'yi de dizayn ettiklerini düşünüyorum ben. Siyasette maalesef olmaması gereken şeyler oluyor böyle. Bu kaset işleri daha önceden beri birileri tarafından zaten biliniyor. Maalesef bu belki de devam edecek. İşte Meral Akşener'e yapılan veyahut da kendisinin, yani bunlar hoş şeyler değil. Bunlar onlara hiçbir şey kazandırmaz. Memleket kaybetmemesi gerekiyor.
Şöyle söyleyeyim, 10 Mayıs yani kumpası şu şekil kaset çıkartmışlar yani birebir yani montaj oldu kesin. Ya Deniz Baykal'a yani yapılan, tamam mı? Aynı şey yani bu şey anlaşmalı yani. Deniz Baykal'a kaset çıkardılar. Yani 10 Mayıs yani nasıl diyeyim tesadüf olamaz. Ya yapılan Muharrem İnce'ye aynı şekilde kaset yani montaj oldu kesin. Yani nasıl söyleyeyim? Yani şu şekilde Kılıçdaroğlu'nun altılı masanın yaptığı yani saf dışı bırakması, yani Memleket Partisi'nin oylarının AK Parti'ye gideceği kesin. Yani altılı masa bildin yani birebir yani terörist. Adam diyor ki 400 milyon dolar temiz para getirdim. Nereden getirdin? İngiltere'den. Yani tefecilerden veya Fethullah Gülen'den aldığın paralar. Nerede temiz para? SGK'yı batırdın. O paraların hesabını ver. Ver hesabını. Bir de Erdoğan'a yükleniyorsun. Erdoğan ne yaptı?